İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Bugün bol konuklu bir gün olur diye düşünüyorum. Onun için kamerayı çok fazla açamayacağım. Yani çünkü konuklar bazen hani görünmek istemeyebilir, nezaketen de hayır diyemezler. Onun için böyle bir şeyi teklif de etmiyorum çoğunlukla gelenlere. Evet, deremiz hala canlı canlı akıyor. Zaten Temmuz'a kadar bir şey olmaz diye umuyorum, kurumaz diye umuyorum. Ki zaten Haziran'da da yağmurlar yağar. O beklentim de var. Zaten pazartesiden itibaren meteorolojiye göre yağmur var. Ama ne kadar besler, ne kadar yağar bilmiyorum. Asıl besleyecek olan kardı. Kar çok kalmadı. Bir iki kere yağdı ama öyle yeraltı sularını besleyecek kadar uzun bir örtü oluşturmadı. Ya şu güzellikler, şu güzellikler var ya, yabani ot ama bu kadar mı güzel olur? Zaten doğada kendiliğinden olan ayrı bir parlaklığı oluyor, ayrı bir güzelliği oluyor. Şu minicik bak, şu minicik mavişlere ve şuradaki çekirgeye. Vay kerata, yavru çekirge. Bunun anası babası da vardır. Neyse, onun da kısmeti bir yerlerdedir. Bizim kuşburnu daha açmadı. Kuşburnu gül sandıkta nasıl heyecanla bağladık ettik onu oraya ama olsun. Kuşburnu da kabulümüz. Evet, biraz çilek toplayacağım şimdi. Sabah rutinleri, sonra bir çiçeklerimi aslında sabah erken sulamalıydım. Şöyle bir ortalık toparlamaktan. Dün burada bayağı bir çiçek ekim dikim işleri yapıldı ya. Onun için ortalık dağılıyor, ister istemez dağılıyor. Bahçede ne kadar derleyip toparlarsanız toparlayın, böyle kitap gibi olamıyor hiçbir şey. Ya böyle o gün kızlar geldiğinde dört elden yapınca o kadar hızlı oldu ki her şey. Ama İşte böyle az olunca el sayısı o zaman işler de aksayabiliyor. Hala bak saksı boyamalara başlayamadık. Böyle kara kara duruyor saksı. Evet, bu fesleğenleri de aralara ekeyim. Salatalıklardan 2-3 tanesi çiçek açmış. Yani havaya bakıyoruz, hiç yağacakmış gibi bir hali yok. Ama meteorolojiye göre yağmur var.
Yağacak diyor.
Şimdi bu durumda ben sulasam mı, sulamasam mı?
Sen sula ya.
Değil mi? İyi, yağsın da. Bundan sonra sabahın erkeninde kalkıp bütün bu çiçekleri sulama zamanı geliyor.
Hava hala nemli olduğu için çok da hani böyle her gün her gün sulamalar gerekmiyor. Yani şu anda haftada bir, bilemediniz iki. Bakın oluğun altına diktiğim naneler. Yani bura nane cenneti olacak. Bir de hayvanlar da girip çıkmıyor ya buraya. Onun için o da güzel oldu. Ya yapılacak aklımda o kadar çok şey var ki. Şu örgüye başladım ama böyle değil tabii, sadece işte formu eğilsin diye dalların öylesine sardım. Yoksa başka türlü yapacağım onu. Yani bir de bazı şeyleri yapıyorsun, hemen yine yapman gerekiyor. Mesela burayı bakın. Hani ısırgan gübresi yapmak için ikinci fasıl üstelik ısırgan gübresi için. Ben burayı biçmiştim. <laughs> Dere kenarı olduğu için o kadar hızlı çoğalıyor ki otlar. Şuradaki otları hele geçen hafta temizledim ve şu süs kabakları ki bakın ne kadar da güzel durumda süs kabakları. Onları oraya göçerttim. Ama ısırganlar herkesten hızlı davranıyor. Her yer yeniden taze ısırgan oldu. Evet, süs kabakları ama iyi gidiyor. Yerini sevdi. Naneler bakıyorum tutundu. Nanelerim de burada yuvalarının içinde. Ne diyeyim buna? Eski Türklerde var ya. Aa, ne deniyordu ona? Aa, sözcüğü unuttum. Hani böyle yurt yurt. Yurt gibi böyle kümbet gibi yaptım. İyi oldu. Hayvanlardan falan korunmuş oldu. Veya işte buraya girip yürüyen de bilmez, basar gider diye de yaptım. Ve gayet de güzel ama buraya gömdüğüm süs kabağı tohumlarından hala ses soluk yok. Belki de fazla ıslak ya burası. Ondan dolayı şunlar süs kabağı mı değil. Bunlar normal ot. Yok, onlardan yok. Yani belki de suya fazla yakın diye tohumu çürüttü. Evet, buradaki eriğe bakayım. Bu dere kenarındaki erik. Bu da güzelmiş. Vallahi erikleri büyümeden bitireceğiz galiba.
Şimdi her yerde erikler oldu, bitti, yendi. Ama bizim bura böyle. Yani en geç burada oluyor her şey. Bak. Kumu taşımış, getirmiş. Burada bir kümbet oluşmuş. Bu sene bir daha bir kepçe sokalım biz bu dere kuruduğunda. Bu toprakları da olduğu gibi buralara attırayım. Çünkü verimli topraklar diyorsunuz. Hem de dere de derinleşmiş olur. Buraya da tohum yapmıştım. Su kabağı falan ama demek ki tohumdan olmuyor. Tohumları çürütüyor. Ya da fazla ıslak olduğu için belki de toprağı yarıp çıkamıyor. Ama fide olarak diktiklerim gayet güzel gelişiyor. Hele şu çok şanslı. Tam suyun altında. Ve biliyorsunuz bahçe mutfağında deterjan kullanmıyoruz. Kül o kadar çok işime yarıyor ki benim bahçede. Şimdi mesela patateslere kül serpeceğim. Potasyum bakımından da beslesin çünkü kökü de güçlendirir. Ondan sonra baklalara baktım, biraz hafif böyle böceklenme emareleri var. Onun için de bugün bir gülleci bulamacı ama çok hafif eser miktarda sıktım. Tam anlamıyla sıkmadım bile böyle. Yani oldu olmadı gibi bir şey. Dedim şimdilik öylesine bir koruyucu olsun. Birkaç gün içinde sabahın böyle ya çok erken saatinde ya da akşam geç saatte gülleci bulamacı değil neydi? Kül. Onlara da kül serpeceğim. Kül böceklerden korumada da çok güzel bir malzeme. Geçen sene kışın içinde, geçen sene değil, brokolileri. Ay bir baktım tırtıllar sarmış ama öyle böyle değil, parmak büyüklüğünde tırtıllar. Hemen külü serptim. Tek bir fide zayiatıyla kurtardık. Şu gazanyalar muhteşem çiçekler. Bunlardan çoğaltacağım. Dün almıştım epeyce ama onu mutfak penceresinin önüne diktim. Akşam olunca kapanıyor, sabah olunca açılıyor. Çok güzel çiçekler. Ve çok da dayanıklıymış. Çok yıllık bitkiymiş. Kendi kendine de yayılıyormuş, çoğalıyormuş. Hatta bu da ay oh çok güzel kokuyor. Bu da çift renkmiş bak. Güller çok güzel. Çift renkli güllerimiz epeyce çok. Bu da yabani ot. Ortancalar da gayet güzel geliyor.
Hani zamanı açmadı falan diyorduk ama aslında zamanı Haziran'dan itibaren başlıyor. Çünkü geçen sene ben saksıdakileri Mayıs sonunda toprağa göçertmiştim. Haziran sonunda bunlar çiçek açmıştı. Taşınma zamanı olduğu için hatırlıyorum. Anam küpeliye bak.
Küpeli coştu.
Evet. Dikenler tacımız kırmızı ve beyaz olmak üzere saksıda yerlerini aldı. İnşallah önümüzdeki yıl budamalarda bu çiti belediye yolumuzu da yapmış olursa tamamlayacağız. En son biliyorsunuz festivalde muhtarla karşılaşmıştık ve muhtar demişti ki hocam şu festival bir geçsin. Konuştum başkanla. Bekliyoruz bakalım hala. Ama işte onu beklerken de başka şeyler aksıyor. Ay şu mavi kelebek desem değil şey gibi tayyare böceği denir ya. Onlar gibi böcekler gene çıkmış. Siyahı var, mavisi var. Ay çok güzeller. Ve bu arada yerler yonca. Artık bu otları çapayla falan girmeyeceğiz. Bunları sadece ot biçme makinesiyle kısaltacağım. Yani bura şu bölgenin artık tamamen çayır çimen olmasını istiyorum. Ve bu arada fasulyelerin arasında çıkan otlara bakın. <laughs> Bunlar ne bekliyor? Tabii ki bu ellerden, bak toprak dolu bu ellerden çapa istiyor. Neyse patatesler bitti ya. Oh, bu büyük bir işti. Yani bütün mahalleye yetecek kadar patates yaptık. <laughs> Hep bana diyorlar yaparken, bunun bir de çapası var. Ama işte yaptık. Sağ olsun arkadaşlarımın el birliğiyle. Az önce Tülay aradı, diyor ki ah belim diyor, hala belim ağrıyor. Tabii öyle eğilince ben eğiliyorum ama benim belimde kuşak var. Kalın bir koruyucu kuşak var. O gerçekten çok işe yarıyor. Of, ısırgan daladı. Ve bu kütük hala yeşermeye devam ediyor. Yani kendi öz suyunu kullanıyor desem ne bitmez öz suymuş maşallah. Ve kızılcıklar bakın. Of. Geçen sene kızılcık çok olmuştu. Onun için dediler ki bu sene az olur. Ama eğer başına bir şey gelmezse, hani dolu vurmazsa, bir şey olmazsa bayağı gene kızılcık var. Ama geçen sene kıyamadım da ay yap yap bitmedi, yap yap bitmedi. Bu sene o kadar yapmayı düşünmüyorum.
Yani arkadaşım var, iyi ki o var. Yoksa tek başına zaten olacak bir iş değil ama ikimiz de telef olduk. Annemin olması çok işe yarıyordu. Her ne kadar o inanmasa da buna, o sana yük oluyorum diyor ama değil de annemin burada olması pek çok işimi kotarıyordu. Yani özellikle topladığımın ayıklanması konusunda falan ama bu sene zor. Ay bu sarı çiçekler. Yoncanın mı çiçeği bunlar acaba bilmiyorum ama çok güzel çiçekler. Hep diyorum ya üzerine sim serpilmiş gibi. Yani doğadaki çiçeklerin rengi. Ay benim çiçeklikte de bak çıkmıştı ya bu. Kuyuya hortumu saldık. Sulamayı oradan yapacağız. Yani hortum düzeneği artık hazır. Bak bu ağaçta geçen sene kızılcık çoktu. Ay maşallah yine çok. Neyse ama nazarım değmesin. Bu kestane kurumuş diye kesilmişti. Bak mavi o uçan şey. Ah bu da ayrı bir güzellik bak. Bir koklamadan geçilmez. Of şey gibi. Manolya gibi kokuyor. Ve bunlar yine burada. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Buradayım.
Ben mantar buldum de.
Filbahri git de şimdi kokla. Kokusu o kadar güzel olmuş ki. Yoğunlaşmış değil mi?
Dur bakayım bir sorayım ben bunu.
Ha evet. Google Lens bakalım ne diyecek.
Bak bakıyorum.
Neymiş?
Fil bahri.
Tabii canım, ziraat mühendisi Türkan söyledi.
Yalancı Yasemin. Halk arasında Yasemin, limon çiçeği, ağızlık çalısı.
Bir daha söyle bakayım.
Halk arasında Yasemin, limon çiçeği, ağızlık çalısı olarak da bilinmektedir. Bitki büyük çalı şeklinde çok yıllıktır. Zarif dallara sahip, hoş kokulu olduğu için çokça tercih edilmektedir.
Çok güzel kokuyor ama hakikaten.
Çok güzel ya. Demek ki ancakmış Nur. Bunun kokusu.
Of.
Filbahriymiş be.
Ya. Of.
Vay vay vay. Güzel.
Ay nefis bir koku. Tam bak ben parfüm falan sevmem ya.
Tamam.
İşte böyle uçuk uçuk bir koku.
Evin daha yakında böyle götürsek bundan.
Değil mi?
Otururken verandaya kokusu şöyle gelse.
Ne güzel olur.
Hı.
Çoğalır mı acaba?
Şu an mı?
Kasım'da falan herhalde dikmek gerekir.
Tamam, bakarız sonra.
Ha.
Nasıl?
Ya bu ağaç da çok dallanmış, budaklanmış. Bu nasıl toplanacak? Bu geçen sene bu kadar büyük değildi ya.
Hı, saksıda yetişir mi diye sormuş.
Gidip bir oy kullanıp gelelim hemen. Ve İzmir Bayındır Alankıyı'dan hoşça kalın diyorum. Oo, şunun güzelliğine bak. Şunun salınışının güzelliğine bak. Of. Yarım gün burada olamayacağım. Yani bir gece olamayacağım. <laughs> Ama var ya sanki bahçede şey çok değişecekmiş gibi geliyor. Kamerayı arabaya takacağım. Eski Furunlu yolundan gideceğim için manzaralar çok güzel olacaktır. Güzel görüntüler olursa paylaşacağım. Haydi bakalım yolculuk zamanı.